Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ceyla ile birlikte Roblox oynayacağız. Az önce bir sıkıntı yaşandı. Şimdi başlattık kamerayı. Evet. Başladım.
Ee, katilim.
Katil misin?
Evet.
Eyvah, ben masumum. Neyse, bu arada arkadaşlar Ceyla'nın sesi gelmiyor olabilir. Geldiği kadar. Katilmiş kendisi. Ceyla beni sona bırak. Lütfen. Beni öldürme.
Şerif. Şerifliği sana vereceğim.
Tamam, şerifliği bana ver. Herkese öldür, şerifliği bana. Aa, burası güzel saklanma yeriymiş de ben saklanmıyorum saklananlar için. Buralarda bir şeyler var.
Şerifliği gel gel gel. Nida çabuk gel.
Hı?
Kırmızı bir yer ışınlanma yeri var, oraya gel.
Ha, ışınlanma yeri. Ee, ışınlanma yeri kanka. Güzel. Ee, ışınlan.
Yeşil kırmızı oluyor mu?
Tamam kanka. Geliyorum. Geliyorum kanka. Kanka geldim. Kanka. Kanka yapma.
Gel. Nida gel buradan şey yap. Işınlan. Ya da gel buraya.
Tamam. Ha, geldim.
Nida yine karnına mı koydun onu? Yastık.
Anne.
Yastığın
Evet arkadaşlar, anne terörü yaşadık ama sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Ceyla, Şerif nerede?
Nida gel. Çabuk çabuk çabuk.
Tamam.
Burada.
Telef. Tamam. Nerede?
Almış biri.
Almış kanka biri belli. Kanka sen o alanı git öldür.
Burada.
Nerede kanka?
Bilmiyorum, bakacağım.
Tamam, sen bana söylersin. Evet arkadaşlar biz... Ceyla öldün mü?
Hı hı.
Ceyla nasıl? Arkadaşlar Ceyla ölmüş. Evet arkadaşlar. Ceyla ölmüş. Ceyla ölmüş. Olsun Ceyla. Olsun. Olsun kanka. Ceyla.
Hı.
Bana bıçak verir misin?
Hayır.
Tamam.
Oh. Be.
Sen göreceğim bir gün sen benden bıçak isteyeceğim, ben de vermeyeceğim. Ceyla. Evet arkadaşlar, neyim? Masumum. Çok güzel. Çok güzel. Masumuz. Yüzsüzlük bir şekilde masum. Yüzsüz. Bu hangi şey? Ha.
Masumum.
Ben de masumum kanka. Sen zaten her şey oldun. Şerif oldun. Katil oldun. Bir zahmet masum ol.
Evet.
Evet.
Topla topla topla. Ne oldu kanka? Katil kim?
Bilmiyorum.
Kaç kaç yaptı? Ay bismillahirrahmanirrahim. Ay gitme. Buraya bir bıçak saplanmış. Burada bir katil var gibi. Buraya bir bıçak saplanmış. Ama kanka şey sanki yani daha yeni girmiş birinin bıçağı. Sade bir bıçak. Sade. Hani ilk başlangıçta
Bir tane kel kafalı kişi.
ne? Ben görmedim. Ay yapamadım. Neyse. Kim katildi? Bir dakika ben bakmak istiyorum hemen. Ha bu kız katil. Ha bu şerifmiş. Ben bu kızı gördüm. Beni niye öldürmedi bu? Ben de ona vereceğim şey. Ben şuradan çok ama çok kötü olan bıçaklarıma bakayım hemen. Hmm. Acayip kötü. Çok kötü. Çok çok kötü. O yüzden bunu alıyorum. Heh, tamam. Bakayım. Evet. Ceyla'da da karpuz var.
O ne?
Ceyla. Nesin?
Şerif.
Masum. Zaten bir kere be bir şey olayım. Ben anlamıyorum.
Koru beni.
Tam neredesin kanka? Bu çocuk Müslüman değil bence.
Yukarıdan.
A
Kim?
Kanka öldü. Kanka şey hani kalın olan var ya işte kafasında ha- haç işareti var.
Kim katil?
Kanka kanka dikkat et. Kanka ya.
Ya of, hep ölüyorum zaten.
Ben de hep ölüyorum şerif olunca. Arkadaşlar Z C E, Zehra. Ceyla'nın sesi gelmiyor olabilir. Hiç sıkıntı değil. Ceyla. Bir dakika. Heh. Evet, zafere ulaştı kendisi. Belki de hilelidir yani, bilemeyiz. Bilemeyiz. Arkadaşlar bu arada Ceyla'nın da kanalı var. Ceyla kanalını chat'e yazsana bir.
P R'lar yapılıyor. Ben gerçekten çok merak ediyorum. Hiç gitmedim. Bir tane şey bağımsız filmde oynamıştım.
Çok özür dileyerek araya giriyorum. Oraya da gittik işte, o bağımsız filmin gösterimi yapıldı falan ama zaten o amaçla gidildi.
Ceyla hadi.
Biz daha popüler bir şey yapıyoruz ve onları götürüyoruz ya. Algı nedir? Çok Bayağı yani İlgi özür dilerim kelime için.
Tamam Ceyla, kanalını gösterme. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bu şahısın da kanalı var.
Ciddi manada bir ilgi var. Çok ciddi sayıda gösterime gösteriyor.
Eğer kanalını belki gördüyseniz buna da abone olabilirsiniz.
O yüzden bizim dizilerimizi herhalde bütün oyuncuları yurt dışına çıktıkları zaman e, ülkenin içinde
Ama söylemiyor kanalı. Ben de ismini bilmediğim için.
vatandaşları tarafından e, gösteriyorlar.
Eğer bu kızı bir yerde gördüyseniz abone olun.
E, hani mesela demiş olduğunuz film pazarlarına falan oraya katkı sağlıyor mu?
Nida her şeyimi aldı. Hiçbir o bıçak o bıçağı yanlışlıkla o aldı.
Tabii yüzde yüz. Hani oraya gittiğinizde, bir organizasyonla gittiğinizde zaten
Kim?
Ya Nina, oo,
bekleyen insanlar geliyor.
Ne oldu
Ee,
aldı
kanka?
abim eyvallah.
hepsini.
Ne oldu kanka?
Bu arkamdaki bıçağı bir kız aldı.
Nasıl kanka? Nasıl aldı?
Kurban olsun sen getir.
Hı hı.
Nasıl aldı kanka? Nasıl? Ne yaptın kanka? Ne yaptın?
Yemin ederim. üç sezon dizide böyle yürüseydim başrol.
Ne yaptın da aldı?
Ya,
Trade mi yaptın?
yanlışlıkla ben böyle iş olmaz arkadaşlar. Ben çıkıyorum, böyle iş olmaz.
Arkadaşlar Ceyla sinirlendi ve çıktı. Ben de videoyu burada sonlandırıyorum. Ceyla arkadaşımız sinirlendi ve çıktı.